Selamlar dostlar, merhabalar. Bu videoda yirmi dört Ekim Salı günü oynanacak Şampiyonlar Ligi maçlarını değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Sizden videoya güzel like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayalım. Evet, muhteşem bir hafta sonu geçirdik arkadaşlar. Ee, bu arada ekranda şu an görmüş olduğunuz gibi e, loca üyelerine paylaşımlar hem cumartesi hem pazar paylaşımları gayet başarılı şekilde sonuçlandı arkadaşlar. Zaten cumartesi YouTube videosunda da arkadaşlar paylaşılan yedi maçın yedisi de kazandı. Müthiş bir performanstı. Onları da şu anda ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Fakat buraya gelmeden önce önce şunu açıklayayım. Şimdi loca üyelerine, şimdi loca bölümü ne demek arkadaşlar? Loca bölümü demek yüksek misli seviye değerlendiren dostlarımız varsa loca bölümüne üye olabilirsiniz arkadaşlar. Loca bölümümüz yeni açıldı zaten. Bakın yeni açıldı. Burada en ideal ve sağlam tercihlere gidiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bakın zaten cumartesi gününde bir kırk oran var. Ee, Pazar gününde toplam bir kırk beş oran görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da dediğim gibi en ideal ve sağlam tercihlere gidiyor. Avrupa sitelerinden değerlendiren dostlarımız varsa, ben yüksek misli oynamayı seviyorum diyen dostlarımız varsa bu bölüme üye olabilirsiniz arkadaşlar. Bu bölüme üye olduktan sonra kanalın topluluk veya üyelik sekmesinden paylaşımları görebilirsiniz. Zaten salı gününden, bakın salı gününden Şampiyonlar Ligi maçlarından da loca üyelerine en ideal ve sağlam tercihli maçlar paylaşıldı arkadaşlar. E, loca üyelerimiz onları görüyor. Siz de loca bölümüne üye olarak kanalın dediğim gibi topluluk veya üyelik sekmesinden görebilirsiniz. Ayrıyetten salı gününden bir maç, çarşamba gününden de iki adet maç, toplamda üç maç YouTube topluluk odası üyelerine de paylaşıldı arkadaşlar. Onun da yaklaşık iki oranı var sevgili dostlar. Onları da görebilmeniz için YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olur, olabilirsiniz arkadaşlar. Yine aynı sistem. YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olduktan sonra kanalın topluluk veya üyelik sekmesinden paylaşımları görebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi hem loca üyelerine hem YouTube Topluluk Odası üyelerine zaten Şampiyonlar Ligi maçlarında paylaşımları yapıldı. Sizler de hangi bölüme üye, üye olmak isterseniz o bölümde üye olabilir, değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi neler yaptık hafta sonu? Şöyle bir ekranda kısaca göstereyim arkadaşlar. Ee, bakın şimdi ekranda şu an loca üyelerine paylaşımları görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi evet bir kırk orana getirmiş görmüş olduğunuz gibi Wolfsburg, Leverkusen. Leverkusen'in golünü aldık buradan. Manchester City kaybetmesini aldık. Bayern Münih'in toplam bir buçuk gol üstünü aldık. Maçtaki toplam golü bu. Toplam bir kırk oran. Yani buna dediğim gibi yani bin atarsanız örnek veriyorum burada bin dört yüz alırsınız. Kimi iki bin atar. Ne bileyim beş bin atan olur. beş bin atan yedi bin beş yüz alır örnek veriyorum. on bin atan on dört bin almıştır buna arkadaşlar. Yani ki isterseniz yüz atın yani yüz atan da yüz kırk lira alır. Ama yüz atanın ne işi var burada yani, değil mi? Öyle düşünün yani. Ben kendim açımdan örnek veriyorum. Burada bu arada arkadaşlar Hemen devam ediyoruz. Bakın pazar günü de paylaşım yapıldı. Ee, yani bu ikide iki ile gittik şu an. Loca bölümü açıldıktan bu yana iki kere paylaşım yapıldı ve ikide iki gidildi. Bakalım salı günü üçte üç yapacak mıyız arkadaşlar? Ee, dediğim gibi İstanbulspor, Ankaragücü, Ankara'nın Gücü'nün golünü aldık burada. Ankaragücü de kaybetti ha. Vallahi çiftesine falan gitsek burada Ankaragücü'nün patlayacak. İyi ki golünü almışız burada. Girona Almeria. Girona'nın zaten kazanmasını beklediğim bir maçtı. Çifteye gidiyoruz burada. Daha da sağlamlaştırıyoruz. Fenerbahçe Hatayspor zaten kazanmasını beklediğim bir maçtı. Fakat çifteye gittik. Toplam bir kırk beş oran. Dediğim gibi bin T L atan bir loca üyemiz varsa buna da bin dört yüz T L kazanmıştır arkadaşlar. İşte ne bileyim beş bin atan, yedi buçuk, on bin atan varsa işte ne yapıyor? on dört bin, yaklaşık on beş bin T L para alıyor arkadaşlar. Öyle düşünün. Şimdi ben kendimden örnek vereyim. Ben e, cumartesi günü beş bin attım arkadaşlar. Bakın beş bin attım, yedi bin beş yüz aldım. Pazar günü on bin attım. on dört bin işte dört yüz elli aldım arkadaşlar. on beşte düz işte on beşte. Kendimden örnek verdim sadece. Herkes yani şey yapılmıyor. Miktar önerisi yapılmıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani loca üyelerine. Paylaşımlar yapılıyor. Kimin bütçesi ne kadarsa kazanırsa kazanır, kaybederse kaybeder arkadaşlar. Sistem böyledir. Ben sürekli bakın e, hani kazanç falan bilmem neden bahsetmiyorum yani buraya. Bu oyunu oynayan akıllı insanlar bilir. Bu işte kazanmak da vardır, kaybetmek de vardır. Ben öyleyim çünkü. Yani dediğim gibi bakarsınız oradan isteyenler beş yüz atar, isteyenler bin atar, isteyen iki bin atar. Herkesin bütçesi farklı arkadaşlar. Ben beş bin, on bin attım diye siz gidip atmak zorunda değilsiniz. Siz gidin iki bin atın, bin atın veya beş yüz atın. Ne bileyim kendi bütçenize göre oynayabilirsiniz arkadaşlar bunları. Dediğim gibi loca bölümü sadece Avrupa sitelerinden değerlendiren dostlarımız için özel bölümdür arkadaşlar. Burada dediğim gibi zaten katıl butonuna tıkladıktan sonra orada yazıyor zaten en ideal ve sağlam tercihlere gidiliyor burada sevgili dostlar. Evet bakalım üçte üç yapacak mıyız? Salı günü de zaten loca üyelerine paylaşım yapıldı. Güzel bakalım şansımız varsa üçte üçte gelir umarım arkadaşlar. Evet geçiyoruz. Şimdi diğer şeylere bakalım arkadaşlar. Ee, şöyle. Mesela YouTube topluluk odası üyelerine paylaşımlar şöyle yapılmıştı. Bakın bu ekranda görmüş olduğunuzda üç altmış yedi oranlı bir kuponla arkadaşlar yüksek oranlara gidilmişti. YouTube topluluk odası üyelerine paylaşılmıştı. YouTube topluluk odası üyeleri gördü bunu da. üç altmış yedi gibi gayet yüksek oranlı tercihlerden paylaşılmıştı bu arkadaşlar. İki maç burada. Ve bu iki maçta kazandı. üç altmış yedi oranı vardı Türkiye'de, fakat Avrupa sitelerinden de değerlendiren dostlarımız varsa, çünkü loca üyeleri bunu da görüyor dediğim gibi, yaklaşık altı oranı vardı bunun da Avrupa'da. Ee, dediğim gibi şöyle geçiyoruz. Tekrar şöyle baktığımız zaman da bu da YouTube topluluk odası üyelerine paylaşılan üç maçta arkadaşlar iki on bir'de Türkiye'de oranı, Avrupa'da ise dört oranı bulunuyordu bu karşılaşmalarında arkadaşlar. Yani dediğim gibi baktığımız zaman da gayet güzel böyle bu şekilde paylaşımlar yapılıyor arkadaşlar. Sizler de üye olup bunları görebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, cumartesi ekranda görmüş olduğunuz gibi YouTube videosunda bakın arkadaşlar, bu herkese açık olarak paylaşılan tercihlerdi. Ee, yani yedi maçın yedisi de kazandı arkadaşlar. Mükemmel tercihler ve çok güzel oranları vardı bunların arkadaşlar. Galatasaray Beşiktaş skoruna kadar paylaşmıştım arkadaşlar. iki bir skor. Galatasaray'a bir buçuk gol üstü. Yüksek orandan iki üç gol, Galatasaray tek farklı kazanır. Tam analiz, yani tam analiziyle birlikte iki bir skor gelmişti bu maçta da sevgili dostlar, baktığımız zaman da e, gayet güzeldi. Bir tek neyi gelmemişti bu maçın? Korneri sekizde kaldı arkadaşlar. sekiz buçuk üst korner demiştim. Sadece korneri gelmedi. O da kırmızı kart gördü Beşiktaş çok erken dakikalarda. Yoksa çok rahat on iki korner çıkardı o maçta da. Ama onun dışı harici iki bir maç skor tahmini. Galatasaray'ın iki gol atacağı yüksek oran tercihler, Gal- Galatasaray'ın tek farklı galibiyeti ve toplam gol iki üç gol aralığı tam analizine kadar, skoruna kadar derbi tahmininde başarılı bir şekilde sonuçlandırdık sevgili dostlar. Evet, sizde de sizlerden de YouTube videolarına güzel beğeniler bekliyorum arkadaşlar. Evet, bu arada cumartesi YouTube videomuzu izleyen bir arkadaşımız yedi yüz T L basıp on bin T L kazanmış arkadaşlar. Bakın evet, onun yorumunu da şu an ekrana verdim. yedi yüz T L basmış arkadaşlar ve yedi maça, cumartesi günü yedi maçın yedisi de kazandı. yedi maçı yedi yüz T L basıp on bin T L kazanmış. Güle güle harca kardeşim. Fakat şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, yani on bin T L kazanmışsın. Kanala da bir zahmet destek ol yani. Bakın destek bölümlerimiz var kanalda. otuz T L. otuz T L'yi geç ya. otuz T L destek mi olur? on bin T L kazanmışsın. elli T L var, yüz T L var. Bakın destek bölümleri. elli T L'de destek bölümü var, yüz T L destek bölümü var kardeşim. O kadar on bin T L kazanmışsın değil mi yani? Gel oraya bir yüz T L'lik kanala destek bölümünden şey yap. Bu kanaldan kazanmışsın madem değil mi? Bir yüz T L. Evet, kanala destek oluyorum yap ya değil mi? <laughs> Şaka yapıyorum şaka. Sen kendin destek olmak istersen olursun tabii arkadaşlar. Evet, güle güle harcayın. Evet, cumartesi gerçekten muazzam bir gündü arkadaşlar. Baktığımız zaman da yedi maçın yedisi yine kazandı. Genellikle hafta sonları zaten çok güzel şeylerle devam ediyoruz sevgili dostlar. Videoya like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayalım. Sizler de videoya beğeninizi gönderin arkadaşlar ve maç tahminleriniz varsa maç yorumlarınızı yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Evet, Şampiyonlar Ligi'nden ilk maç. Temsilcimiz Galatasaray Bayern Münih'le oynayacak arkadaşlar. Baktığımız zaman da evet, varsa bu maç tahminlerinizi de yorumlara bekliyorum. Salı günü, salı akşamı saat on dokuz kırk beşte oynanacak bir maç. İstanbul Rams Park'ta oynanacak sevgili dostlar. Bayern Münih altı puanla lider, ikide iki yaptılar Şampiyonlar Ligi'nde. Galatasaray iki maçın birini kazandı. Bir kez berabere kaldı.
Ve dört puanla grupta ikinci sırada yer alıyor temsilcimiz. Şimdi arkadaşlar bu maça baktığımız zaman da Bayern Münih e, tabii ki büyük favori olan bir takım burada. Fakat Galatasaray'ın da e, Manchester United'a falan kafa tuttuğunu gördük. üç iki gibi galibiyet elde etti orada. Burada arkadaşlar önemli olan konu Mauro Icardi. Şu an baktığım zaman da zaten şüpheli olarak görünüyor. Bir sakatlığı vardı Beşiktaş derbisinden sonra. Bir sakatlığı vardı arkadaşlar. Tam henüz belli olmadı oynayıp oynamayacağı, tam olarak belli değil yani. Bu maçta olmazsa Galatasaray adına çok sıkıntı bir gol yollarında etkisiz konumda olabilir Galatasaray. Icardi Galatasaray'ın en önemli golcüsü çünkü en önemli o forvet hattında oyuncusu. Ee, ama Bayern Münih zaten arkadaşlar. Bayern Münih'tir yani. Şimdi tabii İstanbul'da gene yani oyun tarzlarına baktığımız arada büyük bir kalite farkı var arkadaşlar. Ben Bayern Münih'in burada galip gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Bayern Münih kazanır. Bayern Münih'te de üç tane oyuncu görünmüyor arkadaşlar. Upamecano yok. Serge Gnabry ve Guerreiro olmayacak burada. Fakat kadrosu zaten oldukça güçlü bir Bayern Münih takımı var. Yani baktığımız zaman da defans hücum hattı olsun falan filan. Gayet güçlü bir Bayern Münih takımı var. Onlar da son lig maçında Mainz deplasmanında üç birlik galibiyet elde etmişti. Şimdi Şampiyonlar Ligi'ne gelecekler. Burada da kazanmak isteyeceklerdir. Ee, yani benim gollü maçın ardından Bayern Münih galibiyeti bekliyorum arkadaşlar. Ben burada ne yazık ki temsilcimiz bu maçı kaybeder diye düşünüyorum arkadaşlar. Ee, burada Bayern Münih'e açılan oran bir otuz iki idi bu arada arkadaşlar. Bakın bir otuz iki oran vardı. Şu an videoya başladığımda bir yirmi altıya kadar çekmişler. Maç günü muhtemelen bir yirmilere kadar çekerler diye düşünüyorum. Şimdi oran arttırmak adına ne yapılabilir? Ben dediğim gibi arkadaşlar burada Bayern Münih'ten en az iki gol bularak zaten maçı kazanmasını bekliyorum. Yani iki bir üç bir ayarında bir Münih galibiyeti bekliyorum ben arkadaşlar burada. Oran arttırmak adına maç sonu bir ve bir, maç sonu iki ve bir buçuk üst yaparak arkadaşlar oran kaça çıkıyor bakalım. Evet, bir ve üst, yok iki ve maç sonu bir buçuk, iki ve üst bir otuz altı arkadaşlar. bir kırk üç bandı oran vardı. Dediğim gibi videoya başlamadan önce bir otuz altıya kadar çekmişler. Muhtemelen maç günü bu oranları iyice eritirler diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Burada Bayern Münih'ten iki bir ve üç bir ayarında ben bir galip gelmeyeceğini düşünüyorum. Yani galibiyet bekliyorum Bayern Münih tarafından. Hatta Icardi olmazsa o golde sıkıntı olabilir arkadaşlar. Fakat Icardi olsun olmasın ben Galatasaray'ın yine en azından bir gol bulacağını Bayern Münih'e karşı düşünüyorum burada. Evet, devam edelim. Bir diğer maç Lens ile P S V Eindhoven karşılaşmasına göz attığımız zamanda. Şimdi arkadaşlar burada Lens takımı dördüncü dört puanla lider olarak görünüyor. Arsenal Sevilla üç iki ve bir. Puanlar böyle yani. dört üç iki bir.
Tam olarak sıralanmış yani puanlar. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman da P S V Eindhoven'da kendi liginde yine kazandılar. dokuza dokuz yaptılar. Kendi ligimizden Fenerbahçe ile birlikte Avrupa'da tek tek giden takım yani şu an Fenerbahçe Fenerbahçe'de dokuza dokuz gidiyor. P S V'de dokuza dokuz yaptı kendi liglerinde. Şimdi baktığımız zaman da yani P S V Eindhoven hücum hattı iyi olan bir takım. Fakat Lens de sıkıntılı bir takım arkadaşlar. Hatırlayalım, Arsenal'i iki bir ile geçmişlerdi kendi evinde, özellikle gol bulmayı seven takım. Burada P S V Eindhoven da zaten grupta sonuncu, mutlaka gol atması gereken, puan alması gereken maçlardan biri arkadaşlar. O yüzden iki takımın gollerinin gelmesi muhtemeldir diye düşünüyorum ben burada. Karşılıklı gol vara gidiyorum arkadaşlar. K G vara bakalım. bir kırk oran açmışlar. Aklınıza yattıysa isterseniz sizler de değerlendirebilirsiniz. Evet, geçelim bir diğer maça. Aynı gruptan bir maç. Evet, Sevilla ile Arsenal oynayacak. Evet, baktığımız zaman da Arsenal üç puan, Sevilla iki puan, arka arkaya bunlar. Bu grupta zaten puanlar çok yakın birbirlerine. Şimdi şöyle baktığımız zaman da Sevilla son maçını zaten e, İspanya La Liga'da Real Madrid'le oynadılar ve bir bir berabere bitti. Ondan önce Vallecano İspanya La Liga iki iki. Ondan önce bir Şampiyonlar Ligi maçı vardı arkadaşlar. Evet, Sevilla P S V Eindhoven deplasmanında oynamıştı Şampiyonlar Ligi maçını ve iki iki o maçta berabere bitmişti. E, baktığımız zaman da Arsenal'de bir e, İngiltere'de zorlu maça çıktı. Chelsea deplasmanında iki sıfır gerideyken iki iki getirmeye başardılar. Arsenal e, ondan önce Manchester City'yi yenmişti bir sıfır. Ondan önce Şampiyonlar Ligi'nde e, baktığımız zaman da iki bir kaybetmişti arkadaşlar Lens deplasmanında. E, yani baktığımız zaman da iki takıma da puan gerektiren maçlardan bir tanesi arkadaşlar. Ters bir takım. Sevilla'nın sağ solu belli olmuyor içeride. Arsenal burada aslında daha favori görünen bir taraf. Oranlara bakalım ne açmışlar. Evet, bir altmış açmışlar zaten Arsenal'e. Normal. Ama fakat dediğim gibi Sevilla ters bir takımdı. Yani burada Sevilla gol bulursa neden gol buldu? Kimse demez yani arkadaşlar. O yüzden ben burada taraftan ziyade e, iki takımın golüne gidiyorum arkadaşlar. Yani iki takımın gol bulacağını düşünüyorum ben burada. Benim tercihim karşılıklı gol var oldu. Orana bakalım ne açmışlar. Karşılıklı gol var. bir kırk dokuz bir elli tertemiz oran açmışlar arkadaşlar. Sizlerin de aklınıza yattıysa isteyenler değerlendirebilirler. Yani Arsenal kazansa bile gol yiyeceğini düşünüyorum ben. iki bir, üç bir ayrımda Arsenal kazanabilir. Fakat bir bir iki iki de biterse bu maçta çok şaşırmamak gerekir diye düşünüyorum. Evet, bir diğer Şampiyonlar Ligi maçına geçtiğimiz zaman da Braga ile Real Madrid oynayacak. Real Madrid de Şampiyonlar Ligi'nde ikide iki yaparak altı puanla grup lideri şu anda. İkinci Braga üç puan, üçüncü Napoli üç puan, sonuncu sırada Union Berlin yer alıyor. sıfır puandalar. E baktığımız zaman da Braga son oynamış olduğu E, Portekiz Ligi maçı vardı. iki bir geçtiler Rio Ave'yi. Ondan sonra Portekiz'de kupa maçına çıktılar. Rebordosa karşısında kupa maçı oynadılar. iki sıfır kazandılar. Union Berlin'le Şampiyonlar Ligi'nde oynamış olduğu bir maç vardı arkadaşlar. üç iki kazandılar Union Berlin deplasmanında Braga o Şampiyonlar Ligi maçını. E, şimdi tabii ki de Real Madrid'le oynayacaklar. Şampiyonlar Ligi'nin kralı zaten Real Madrid biliyorsunuz. Finalleri çok sever. Yarı finaller, finaller, şampiyonluklar. E, Real Madrid Şampiyonlar Ligi'nin kralıdır arkadaşlar kısaca. Şimdi baktığımız zaman da Real Madrid'de son maçlarına şöyle e, Napoli'yi hatırlayalım. Hemen Şampiyonlar Ligi maçı vardı Napoli ile. İtalya'da oynanan bir maçtı ve Real Madrid üç iki kazanmayı başarmıştı o karşılaşmayı. Ve karşılıklı gol var tercihimiz vardı o maçta, hiç unutmam. Kazanmıştık. Real Madrid Osasuna'ya karşı dört sıfırlık bir galibiyet etti, elde etmişti evinde. Ve son maçta Sevilla ile oynadılar arkadaşlar. bir bir berabere kaldılar. Evet, Şampiyonlar Ligi Real Madrid'in sevdiği yerlerdir arkadaşlar. Galip gelmesi muhtemeldir diye düşünüyorum Braga'ya karşı. Bu arada bu iki takım da bu zamana kadar hiç karşılaşmamış Şampiyonlar Ligi'nde ilk kez karşılaşacaklar. Ama Real Madrid'in Portekiz takımlarına karşı bu zamana kadar çok büyük üstünlüğü bulunuyor arkadaşlar. Galibiyet oranı çok büyük üstünlüğü bulunuyor. Burada Real Madrid'den ben galibiyet bekliyorum arkadaşlar. E, fakat iki golde e, çıkabilir yani e, galip gelirken de iki gol atabilir diye düşünüyorum. Maç sonu ikiye zaten bir otuz iki oran açmışlar. İsteyenler düz maç sonu iki de alabilir. Fakat oran arttırmak istiyorum ben diyen dostlarımız varsa şöyle baktığımız zaman da Real Madrid kazanır ve bir buçuk üst yaparsınız arkadaşlar. Nerede lan bunun şeyi? elli bin tane şey açmışlar. Ekrana bak ya. Geç geç şuna geç. Şuraya bak. Ne yaptılar buraya? Kaç bin tane şey getirmişler buraya ya. elli bin tane reklam yapıyorlar. Evet, maç sonu bir buçuk üst ve iki arkadaşlar. bir kırk üç gibi gayet güzel bir oranı var. Aklınıza yattıysa isterseniz değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Burada Real Madrid'den iki bir üç bir ayarında ben bir galibiyet bekliyorum. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmuyoruz. Sizler de paylaşımları görebilmeniz için YouTube Topluluk Odası bölümüne veya Loca bölümüne üye olarak paylaşımları görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın oradan ben normal takılıyorum, az çok öyle keyiflik oynuyorum derseniz YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olun. Fakat misleri daha yüksek tutuyorum. Ben hem Loca üyelerini paylaşımları görmek istiyorum, hem e, YouTube Topluluk Odası'na paylaşımları görmek istiyorum derseniz arkadaşlar Loca bölümüne üye olun. Oraya üye olduktan sonra zaten bütün paylaşımları oradan görebilirsiniz ve aklınıza yatan maçlar alıp değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Herkese bol şanslar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.